Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sahne, ikinci bölüm, altıncı oda. Yani şampiyon karakterinin boss olduğu ve hikaye macerası birinci kitap olan bölümde sizlerle beraberiz. Ve bu videoda arkadaşlar sizlere gideceğim yol ve yüzde yüz keşiften sonra ve kadromuzu bu şekilde kurduk. E, keşifimizi yapacağız. Şöyle aslında böyle iyi mi? Biraz daha biraz karamsar kaldım. Kadro kurma meselesinde biraz karamsar kaldım ama bu böyle iyidir. dört tane altı yıldızlı karakter, bir tane de istediğimiz herhangi bir karakteri aldık. Çünkü gideceğimiz yolda bizden minimum dört tane altı yıldız karakterle girmemizi istiyor. Kilitli yol. Ve dümdüz bu şekilde aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi Blade'den, ondan sonra Magic'ten devam edip Void, ondan sonra Hulk, Ragnarok ve gördüğünüz gibi girilmesi gereken yol orada altıncı daha doğrusu altı yıldızlı dört karakterle girişimizi yapacağız. Şimdi gelin hep beraber başlayalım ve haydi bismillah. Uzunca bir video olacağından yine şüphem yoktur. Yani minimum yine bir kırk dakika kırk beş dakikalık bir video olur ama ben bunu keserek atarım muhtemelen. Çünkü o kadar uzun bir videonu sizlere izletmeyi açıkçası istemem. Ve her zaman dediğim gibi yine güçlendirmelerimizi basıyoruz ki niye bizi yarı yolda bırakmasın karakterlerimiz ve bizi desteklesinler. Daha destekli vuruşları görelim diye ve kuvvetli, hakikaten de kuvvetli oluyor. Kuvvetli dövüşelim diye bu şekilde güçlendirmeleri bastık. Ve dövüşümüz başladı arkadaşlar. İlk birkaç dövüşü muhtemelen her zaman yaptığım gibi uzunca çekerim. Ondan sonra yolumuza bakarız. Burada Guillotine iki bin doksan dokuzun bize sağlayacağı avantaj şu. Allah Allah, nasıl yedik ya. Avantaj şu olur. Gerçi dövüşün başı darbe yesek bile sıkıntı değil. Ee, özel saldırı üç ile dövüşü bitirdiğimiz zaman yüz combo ile başlıyor. Ve Guillotine iki bin doksan dokuzun bir özelliği de şu. Yani combo sayıcımız arttıkça vuruş kuvvetimiz de artıyor. Yani şu an altıncı darbede beş yüz vuruyorsa on ikinci darbede hadi yedi yüz falan vuracaktır. Öyle düşünün. Evet, biraz ne yapalım? Combo kalkanımızı üzerimize toplayalım. Özel saldırı ikimizi atıyoruz. Combo sayıcımız artsın bu şekilde. Yazılım çevrim içi. Şöyle. Ee, şimdi ben biraz riskli dövüşüyorum. Neden? Çünkü örümcek adam geliştirilmiş Stark karakteri bir anda kaçış yapıp bizi yakalayabilir. Bu yüzden bunu göz önünde bulundurarak biraz da ağır saldırı odaklı dövüşüyorum.
Ee, yetmiş iki darbe vurduk. Ağır saldırı yapmaya devam ediyoruz. Şöyle kaçalım. Oo, oo, bin yedi yüz kırk beş şaka gibi öleceğiz lan. Vallahi Allah'tan arkadaşlar, yani özel saldırı üçe attım ama Allah'tan yenilenmemiz var. Yoksa kesinlikle ölmüştük. Ya nasıl yedi onu ya? Allah için ben kaçtım oysa ki. Saçma sapan şekilde darbe yedi. Ee, ve bu videonun arkadaşlar sonunda altı yıldızlı kristallerimizi açacağız. Daha doğrusu altı yıldız kristalin birikiyor. Ayrıyeten şövalye kristalleri verecek. Yani bütün ödülleri de bir bakıma açmış olacağız. Burada sizlere rehberlik olması adına zaten ben bu videoyu çekiyorum. Yoksa yani tek başıma oynar, geçer, bitirir giderim yani. Sizlerin de görmesini istiyorum açıkçası, açıkçası yani. Çünkü sizler de oynayacaksanız kesinlikle e, bu video size yardımcı olacaktır. Çünkü görüyorsunuz yollarda nasıl karakterler var ve nasıl dövüşüyorum, bir bakıma da onu görüyorsunuz. Herkesin kendine has özel taktiği, tekniği, cartı curtu olabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Velhasıl ben böyle oynuyorum. Siz ben daha farklı oynuyorum, daha iyi oynuyorum diyorsanız da o tabii ki size kalmış bir durum. Şöyle şunun içinden geçmenin vakti geldi. Özel saldırı üç attıktan sonra zaten dövüş tamamıyla kontrolümüz altına geçiyor. Şöyle L üçü patlatalım. Muhtemelen dövüş sonlanacaktır bundan sonra. Bakalım. Güzel yirmi dört K vurmuşuz. Ya normalde sekizli combo yapabilirim ama yapmadım. Şöyle L ikimiz doldu ama kendi bizden önce davrandı ve attı L ikiyi. Şöyle patlatalım. Güzel. Az da olsa öz de olsa sonuçta dol. Ah be, ah be, elim dokunmadı ya. Allahu Ekber, ne yapıyorsun? Aman Allah'ım, sakin. Son anda yani olacak iş değil ya. Şöyle L bire de atalım. Yeter artık. Hadi yat yat yat. Yatmıyordu yatmıyordu. Bir L bir daha ve Baba Hiper onu da burada kesmiş olduk. Güzel. Ve devam ediyoruz. Ee, yolda bizi zorlayacak bir karakter tek var. O da Magic'tir. Güç kazanımı yüzde yüz söz konusu. yüzde yüzlük bir güç kazanımı söz konusu. Ee, yapacağı Limbo'yla bizi muhtemelen eritecektir. Orada knockout vereceğimi düşünüyorum. Ya işte gönül isterdi ki bir altı yıldız Archangel'ımız olsun. Ya da işte kim Archangel en rahat kesebilecek karakterlerin başında. Ya da altı yıldız bir Falcon'umuz olsun, öyle dövüşelim isterdik. Hedefe kilitlendikten sonra Limbo Mimbo açamıyor zaten. Tesir etmiyor yani.
Bu arada koruyucuyu aldık. Burada buz adama karşı iş yapacaktır. Bakalım bu arada alttan alttan verdiği enerji hasarı da beş bin. Güzel. Aa, aa, yapma be. Yapma be. Onu yemeseydi iyiydi. Şöyle L iki. Arkadaşlar bakın üzerindeki yük miktarı az olmasına rağmen verdiği hasarı gördünüz. Yani üç tane yükümüz olsaydı şu anda dövüş bitmişti gerçi de. Böylelikle de bitti zaten. Az buz bir şey kaldı. Şöyle Allah'tan kaçıyor. Evet, dövüş bitti zaten burada. Şimdi buz adamı da sağ salim geçtik de ya dediğim gibi arkadaşlar yollarda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ya burada tek sıkıntı yaşayacağınız karakter boss olacaktır. Yani şampiyon gerçekten zorlayıcı. Ama onun da ilacı var. Ya elinizde bir üstün sembiyotunuz varsa ya da işte çok kuvvetli bir kozmik hayalet sürücünüz varsa özel saldırı iki ile direkt yüzde onluk bir canını kaldırabiliyorsunuz. Onun harici gerçekten sizi çok zorlar. on beş komboyla sınırlıyor. Cartı curtu muhabbeti çok var. Ee, vallahi yani açıkçası şöyle evet evet niye kaçmaz niye kaçmaz, şöyle ağır saldırıyı da yaptı. L iki attık ve çok iyi, çok iyi. Yaklaşık olarak düz hesap bir seksen K vurduk. Güzel. Ee, ve Blade'i de kestikten sonra an itibariyle kayıpsız devam ediyorum derkene ve Limbocu karıya geldik. Limbo limbo karıcık. Limbo bize eritecektir Magic Limbosuyla. Ee, yüzde yüzlük güç kazanımı yapması gerçekten sıkıntılı. E şimdi göreceksiniz zaten. Limbosu da az buz değil yani. Yani bin iki yüz mü ya bin iki yüz ya da bin yedi yüz can getiriyor diye hatırlıyorum. Tam da net olmamakla birlikte. Çok güzel bir ağır saldırıda dokuz K'yı gördük. Limbo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. yedi yüz altmış dört Limbo. Az değil çünkü bizim canımıza kıyasla şöyle her dakika güç barı doluyor. Her dakika güç barı doluyor. Evet, Limbo'yla zaten kaybettiği canı da yeniliyor. Sinir bozucu bir durum bu. on iki bin can yeniledi. Gördüğünüz gibi canı hiç düşmüyor. Dedim ki yapmasaydık iyiydi be. Arkadaş bak şimdi Limbo'yla tekrardan hop kaybettiği canı yeniledi. Evet, özel saldırı ikisini yaptı. Limbo'yu tekrar açtı. Ya bir şey söyleyeyim mi? Hiç canını düşüremiyoruz an itibariyle. Şöyle bir ağır saldırı. Yapma be.
İyi dövüşemedik. Bize vurmadan öldürüyor ki. Yani bu da bir sıkıntıya sokuyor bize. Neyse, burada ne varsa artık battı balık yan gider misali. Dövüşeceğiz. Şöyle bir ağır saldırımızı yapalım. Nötrleştirilmiş yapıyoruz. Keşke Limbo'yu açmasa. Tabii kat şöyle avcı kadın falan filan açık olması lazım ki iş yapsın diyeceğiz ki. Şöyle parçalanmayı verdik. Düz vuruşlara devam edelim. Özel saldırı iki atması lazım. Atması lazım ya. Atmıyor. Attırmaya çalışıyorum şu an. Güzel. Şöyle bir ağır saldırı. Bir ağır saldırı daha. Limbo açmadı. Evet. Yapma. Ağır saldırı ne ara yaptı? Şöyle Limbo'yu açtı. Geri kaçıp şöyle üzerine bir atlayacağım. Evet. L X dol. Evet. Yapıştır. Ne kadar vursa o kadar kar dedik ki. Bu arada hakikaten canını iyi götürdü ya. üç kırk beş bir Tigramız olsaymış demek ki hakikaten iş yapacakmışız. Şöyle bir ağır saldırı daha. Bir ağır saldırı daha. Limbo. Allahu Ekber. Göremedim. Göremedim, ağır saldırıya daldım, göremedim. Şaka gibi ya. Ya ben nasıl göremedim ya. L biri ne ara doldu, ne ara bize kılıcı sapladı çıkardı. İki tane knockout verdik ya. Paşa gibi iki tane karakterimiz vardı. Şöyle ağır saldırımızı yapalım. L bir mi atsak ne yapsak? Öldürecek lan bizi. Şöyle lütfen lütfen kes artık. Aga canım ne kadar düştü ya. Şaka gibi. Limbocu şişelecek karıya bak sen ya. İki tane knockout verdik. Ayrıyeten Sunspot'umuzun da canı bitti gitti gibi bir durum yani. Şimdi bunu bunu Giyotin iki bin doksan dokuzda keselim. yüz komboyla bildiğiniz gibi perçinlemiştik. Indira Gandhi yapacağız. yüz kırk iki darbe vurdum. Şu anda engellenemez. Burası sıkıntılı işte. Bizi bir yakalarsa öpecek. Ama ona göre dövüşeceğim şimdi. Şöyle özel saldırı üç. Umarım yüzde onluk bir canını almaya yetecek bir hasarı verir. Şöyle, evet, çok güzel. Çok güzel. Kombomuzu üç özel saldırı üç ile bitirmiş olduk. Bu sayede bir sonraki dövüşe de tekrardan yüz kombolu başlayabileceğiz. Şuradan Hulk Ragnarok'a bir uğrayalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. altı tane dört yıldızlı karakterimizi almamızı şartlayan yola gireceğiz.
Şimdi, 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 şimdi Guillotine iki bin doksan dokuz. Umarım hasarın dibini göreceğiz. yüz combo ile başladık. Şöyle bir ağır saldırı yapalım. Çok güzel. Durdurulamaz oluyor bu arada. Büyük taarruz karosundan dolayı. Bu yüzden size tavsiyem yakın durun. Özel saldırılarından çok kaçmaya çalışmayın. Kaçarsanız da olur, direkt üzerine atlarım diyorsan e, tabii o da ayrı bir mesele ve meziyet ister. Gördüğünüz gibi ez diyor. Yani bir bakıma pasif bir durdurulamaz açma özelliği söz konusu. Combo sayacımızı her halükarda her şeye rağmen ne yapıyoruz? Korumaya hedefleyerek bir dövüş sürdürüyorum şu anda. Şöyle düz vuruşları kes. L üçü attık. Yani dövüşü sabırla, isteyerek, odaklanarak, odaklanarak, o nasıl bir cümle? Odaklanarak dövüştüğün zaman hal durum ortada. Kestik çok rahat şekilde ve bir sonraki karaktere doğru yolumuza bakıyoruz an itibariyle. Ve bir yıldız. Arkadaşlar şaka gibi ya. Bir yıldız. Bakar mısınız? Vermedikleri kuvvet, güç, hiçbir şey kalmamış. Her şeyi vermişler resmen. yüzde altı yüz saldırı can nedir ya? Allah aşkına. Neyse. Hiç sıkıntı değil. dört beş tane, bir de on dört tane lan, ne dört beş var? on dört tane karosu var. Of. <clears throat> Şimdi şöyle bir parça alalım. Bir yıldız ya, bir yıldızsın abi. Dalga geçmişler ha burada sanki bir yıldızla. Neyse biraz dövelim. Zaten çok da öyle bir ne derler dirençli bir karakter gibi durmuyor şu an itibariyle karşımda. L üçü patlatıyoruz. Şöyle içinden geçti. Ruhunu resmen kılıcına çekti. Guillotine iki bin doksan dokuz. Ve şimdi geldik Karnak. Karnak'ı da indirdikten sonra Logan'dan sonra Boss'a gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım kazasız belasız çok güzel bir macera oynamanız ve, e, önümüzdeki yıllar içerisinde daha da gelişiriz. Şöyle ki bakalım şimdi ne olacak. Dırırıt. Karnak'ı bir keselim. Ağır saldırıyla başlayıp kombomu perçinliyorum. Ve yüz yirmi yedi şöyle özel saldırı üçe atıp burada dövüşü bitirelim. Çok da uzun sürmüyor arkadaşlar açıkçası dövüşler ama yine de olsun.
Evet, ruhunu kılıcımıza çektik. Burası kolay. Asıl mesele boss da kolay aslında. Eğer ben olur da derseniz ki ben işte boss'a e, yüklü miktarda enerji, hasarı çok kısa vakitte veririm ya da tek bir karakterle yüzde on canını kaldırabilirim diyorsanız ya yüzde ondan sonrası basit arkadaşlar. Hakikaten hiç kayda değer bir durum yoktur. yüzde onluk can diliminden sonra karakter kolaylaşıyor zaten. Rahat oynamamız daha olası bir durum. Ee, Hulkbuster'ı da şöyle bir keselim. Evet. Darbelere devam. Özel saldırı üçümüzü de atalım ve dövüş burada sonlansın arkadaşlar ve öldü mü lan? Ölmedi mi? Yok, daha şimdi çekiyor. Tamam. Ben de zannettim bir an için yani gücü, kuvveti, ruhu, bedeni çektikten sonra bile halen iş yapmıyorsa yani şöyle Logan'ı da bir keselim. Logan çok zor bir karakter değil arkadaşlar. Yani burada zaten ben sınıf üstünü olarak kendisine karşı girdiğim için ağzı, dudakları, kenarları daha farklı mı oynuyor ne sanki? Şöyle. Evet. Ağır saldırımızı yapıyoruz. Özel saldırı atabilir aslında. Hiç sıkıntı değil ki, attı da. Ya müthiş ya. Hasarı görüyorsunuz. Engellenemez atıyor ama karşı rakip hiç sıkıntı yok. Şöyle zaten dövüş de bitti. Ne ara başladı dövüş, ne ara bitti yani. O derece hızlı dövüştük. Ve geldik zurnanın zart dediği yere. Yani boss'a geldik. Arkadaşlar dediğim gibi elinizde yüksek seviye karakterleriniz varsa altı yıldız olur, işte ne bileyim beş yıldız ama yine yüksek hasarı bir anda çıkacak karakterler olur ki onlar da zor. Kolay değil o karakterleri bulmak. Etkisiz bırakması lazım. Bakın şimdi dövüşün başında burada size şampiyonu da biraz anlatmış olayım. Hani boşa çekmemiş oluruz bu videoyu da. Dövüşün başında arkadaşlar gördüğünüz gibi şampiyon, e, bu tabi benim girdiğim karoda on beş darbe sonrasında verdiğimiz hasar işliyor. Bu şekilde bir görüntü söz konusu. Şöyle ahanda yakaladı bize. Şöyle L bir atalım. Güzel. Ee, aslında üzerimdeki yük miktarı fazla olsa bir şeyler deneyeceğim de. Özel saldırı bir attıkça arkadaşlar, e, sürekli olarak şampiyon Durdurulamaz oluyor ve yük kazanıyor. Yük kazandıkça durdurulamaz olma olasılığı daha da artıyor. Şimdi ben bu karaktere genel olarak e, özel saldırı iki attırmam lazım. Özel saldırı bir attığın zaman bak yok edilemez. Karo, karo özelliklerini görüyorsunuz. Durdurulamaz, yenilenme, cart, curt bir sürü bir sürü bir şeyler var. Ee, yani on beş darbeyle de e, sınırlamışlar. on beşinci darbeden sonra durduğun e, darbeler hasar veriyor rakibe. Bu da bizi sıkıntıya sokuyor. Şu anda durdurulamaz. Şöyle bir kere kaçtık. Bakın on dörde kadar hep sıfır. Canı yüzde yüz rakibin şu anda. Şöyle şu andan itibaren biraz hasar vermeye başladık. Yine durdurulamaz oldu. Özel saldırı biri attı. Ya şu an sekiz yüz sekiz yüz can yeniliyor. Canı yüzde yüz gördüğünüz gibi. Biraz sabır edeceksin. Burada sabırla oynayacaksın. Ben de öyle oynuyorum çünkü. Sabrederek ve sabırla oynuyorum. Güç barımı doldurmaya baktım. L iki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya şu yenilenmeyi yapmasa iyiydi ya. Ya biraz daha yük toplayabilseydim var ya. Hani yüzde kırk, yüzde yirmi canı kalsa oradan öyle bir şeyler yapabilirdik de. Ya bu şampiyonla dövüşmek o kadar zor değil açıkçası. Sadece doğru karakterleri seçeceksin. Bak benim şu an elimde bulundurduğum karakter çok da doğru bir karakter değil. Niye? Ben rakibin durdurulamazını kapatamıyorum. Burada Kaptan Amerika'da iş yapar ya. Infinity War var ya, o da iş yapar. Ama gel gör ki şöyle durdurulamaz oluyor. Durdurulamaz olmasa zaten yapacağı bir şey yok. Bak şu anda mesela üzerine gidip vurmam gerekirdi. O durdurulamaz olduğu süre zarfında var ya. Ama şimdi bir L iki daha atacağım. Artık ne kadar canını götürürsek o kadar kârdır. Yenilenme miktarını görüyorsunuz. dört bin iki yüz küsür. Yani vicdan merhamet yok bu karakterde hiç. Şöyle artık knockout olursak da bana ne yani. <laughs> Gel bakalım üzerimize. Bir daha L bir attı. Canını yüzledi ya. Vicdansız. Şöyle bir combo yaptık. Bayağı da vurdum ha. Özel saldırı üç atıp ondan sonra özel saldırı iki atarsam ne kadar hasar verir? Ya da umarım atabiliriz. Atamazsak knockout olacağız zaten çünkü. Ama dediğim gibi bu maceranın sonunda arkadaşlar, bu hikaye macerasının sonunda bütün ödüllerimizi de açacağız. Durdurulamaz şu anda.
Durdurulamaz olmasa zaten üzerine atlayacağım. Güç kazanımımız arttı gibi biraz. Çok iyi. Bir özel saldırı iki bizim tadımızdan geçilmez. Şöyle özel saldırı iki o attı ve dört bin beş yüz, dört bin iki yüz altıymış. Ha beş yüz, ha iki yüz altı ne fark eder. Şu an üzerimde on tane yük var. Ay bunun on beş yirmi olduğunu düşünürsek. Şöyle attım. Aga hasarı görüyorsunuz ya. Hasarı görüyorsunuz. Şovun dibini yaptı ama zıçtık. Hayvan gibi can yeniliyor şu anda ya. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne arkadaş? Ha, psikolojim bozuluyor işte. Ondan sonra diyorsunuz ki niye oyna? Şu an aa, sıçtık. Bitti dövüş. <laughs> Gıcık ya. Of of. Velhasıl arkadaşlar sabah beri bizi direttirdi, öldürdü, bitirdi. Ee, yüzde onluk bir can, canı kaldı gördüğünüz gibi. Bu canı da keselim. Şöyle sendeletmek önemli, haberiniz olsun. Şöyle olmadı, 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 olmadı. Ahlar vahlar içerisinde bir ağır saldırı daha yapıyorum. Evet, bir kere kaçtık. Yine mi olmadı? Yine mi olmadı? Yapma gözünü seveyim ya. Şöyle bir daha lütfen olsun artık. İki kere üst üste kaçabilirim. Olmadı. Yine yapamadık. Şöyle bir ağır saldırı, özel saldırı üçümüzün de olması önemli. Bir kaçışı yaptık. Niye öbürünü kaçmadı? Bir daha. Evet, olmadı. Tekrar. Aga niye olmuyor ya? Canı da çok az kaldı. Evet, son bir tane. Bunu da yapsın. Evet, geçmiş olsun. Arkadaşlar huzurlarınızda altıncı sahne ikinci bölüm altıncı oda şampiyon karakterinin son boss karakteri olduğu macerayı da yüzde yüz alnımızın akıyla keşiflemiş bulunmaktayız. Şimdi gelen ödüllerin hepsini huzurlarınıza açacağım. Gerçekten e, yorucu bir macera oldu benim için. Mental anlamda çöküşteyim ya. <laughs> Kademe beş katalizör, temel katalizör, on beş bin kristal parçası, altı yıldız kristal parçası, ondan sonra alfa iki, şövalye kristalleri ve birçok gördüğünüz gibi şövalye kristalimiz mevcut. Şimdi altı yıldız karakteri huzurlarınızda açacağım. Uman, yani umarım daha doğrusu umulur ki güzel bir karakter çıksın da keyfimiz hoş olsun, gönlümüz hoş olsun. Ama yine de işte bir tereddütteyim ya. Vallahi billahi. Alttan gördüğünüz gibi Ee, Karadul Clairvoyant falan razıyım. Ee, Hitmonkey belki. Üstün Sembiyot. Corvus. Corvus da olur. Ya olur ya. Her şey olur ya. Karadul Clairvoyant'ı bile razıyım. Guillotine kopyalanabilir. Olur olur. Olur, sen de olursun. Ama bu olmaz ki ya. Bu olmaz ya. Gözünü seveyim ya. Bu olur mu ya? Of of. Ya gel de şimdi bu oyunu. Abi nedir bu ya? Bu bahtsızlık nedir? Bu kara alın yazısı nedir ya? Açıyoruz bir işte Rhino çıkıyor. Açıyoruz. Ne çıkıyor? Yani kötü, aklıma kötü karakter de gelmiyor şu anda. Ya aklınıza gelebilecek tüm kötü karakterler var ya. Yani e, ne Cyclops var, o var, bu var. Var da var. Şimdi gelelim şu şövalye kristallerini de açalım. Ondan sonra birkaç kristal açılımı daha yaparız. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız. Bakalım, bunlarda altı yıldız çıkma ihtimali gerçekten yüksek ve böyle şöyle bir şey var. Macerayı her tamamladıktan sonra gelen şövalye kristallerini, bu arada altı yıldızın yanında durdu ya. Şövalye kristallerini yani her açmaya çalıştığınızda bir altı yıldızlı karakter veriyor. Şimdi şöyle bakalım. Aşağıdan bak, geçen altı yıldızlar da çok güzel karakterler ha. Hayır, bir tanesine denk gelse patır patır bakalım. Of, kozmik hayalet sürücü var be. altı yıldız hem de. Evet. dört yıldız bir. Kaptan Amerika. Ya ama istediğim karakterlerden biri çıkmıyor. altı yıldız istiyorum ya. Ya da istediğim değil, altı yıldız çıksa. Abi dur ya. Dur ya. Kozmik hayalet sürücü. Abi bir tık daha Kap Kaptan Amerika ya. Bir tık daha kaysa Kaptan Amerika. Ahlar vahlar içerisindeyiz resmen ya. Sinirim bozuldu. Son iki ve son ikiden önceki bir kristal ve bir altı yıldız. Arkadaşlar sizlere dediğim gibi e, bu tür altıncı sahneyi macera, altıncı sahnede odaları, maceraları oynadığınız zaman İlla ki bu şövalye kristalinden bundan önce açtığımda da bir altı yıldız çıkmıştı. Yani bir altı yıldız karakter veriyor size. Ama güncel değil sonuçta, bir altı yıldız yani. Evet. Yani, yani bir tık daha kaysa Beast gelecek. altı yıldız altı yıldızdır. Kar kardır yani o kafayla. Ticari zekamızı konuşturuyoruz dermişim. Ve arkadaşlar hani videonun bence biraz yavaştan sonuna geldik. Açılacak kristal kalmadı. Gereksiz kristal açılımı da yapmak videoyu aşırı gereksiz uzatmak olabilir. Bu yüzden sizleri daha fazla sıkmadan altıncı sahne, ikinci bölüm ve altıncı odayı huzurlarınızda hep beraber oynadık. Son rüküş vermek adına e, diğer kristalleri de açıyorum. Asıl mesele olan altı yıldızımızı da açtık. Zaten gördünüz ne çıktığını.
Ee, bu videonun da bugünlük sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi, artık önerileriniz varsa önerilerinizi belirtebilirsiniz. Okumadığım yorum yok. Ve beni Instagram adresimden takip edip bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, benimle kalın arkadaşlar.